Programımızda sacımızı yerleştirdik ilk olarak makineye. Sacımızı tutturduk. Hangi koordinatlarda punta yapacağımızı belirledik. Ee, daha sonra programa geldik. Programdan alüminyum ve alüminyum alaşımları ikiyi seçtik. Malzeme kalınlığı üç olarak seçtik ve X, Y değerlerimizi girdik. ellişer milimetre aralıklarla dört tane Y ekseninde e, punta atılmasını söyledik. Şimdi başlat tuşuna bastığımızda işlem başlayacak ve puntaları atacak. Başlata bastım. Şu anda Y ekseninde sıfırlama yaptı cihaz. Şu anda X ekseninde sıfırlama yaptı ve verdiğimiz koordinat olan X iki yüz elli, Y üç yüz elli koordinatına gidiyor. X iki yüz elli, Y üç yüz elli koordinatından başlayacak. İlk puntamız atıldı. Şimdi X iki yüz elli, Y üç yüz noktasına gelecek. İkinci noktaya da geldi. Üçüncü nokta olan X iki yüz elli, Y iki yüz elli noktasına geliyor. Geldi. Ve son noktamız olan X iki yüz elli, Y iki yüz noktasına gelip puntasını atıp işlemi bitirecek. Evet. Şu anda işlemimizi bitirdi. Başlatma. Evet. Şimdi sacımızın durumuna bakacağız. Yakından çeker misin? Gördüğünüz üzere bayağı bir saçta erime var, yanma var. Şimdi yavaşça biraz daha soğusun. Biraz daha soğusun. Hızlı soğutma yaparsak çatlar olmaz. Çıkaralım. Şimdi sacımızı çıkarıyoruz. Ve sonuçta kaynatmış mı kaynatmamış mı göreceğiz. Şimdi iki, üç, dört kıskacımızı da çıkardık. Görüldüğü gibi saç kaynamış. Yeterince de sağlam bir şekilde kaynamış.